Hadi bakalım. Varsa bizden akıllı. Karşımıza. Başlayalım bakalım neler alacağız, neler yapabileceğiz. Bakalım oyun bizi nereye sürükleyecek. Sıfırdan başlayalım. Ayarlara bakalım, en yüksekte mi? Aynen en yüksek. Bir tane miyi alalım. Yükseltmesin. Şöyle bir şey yapalım. Ejder sunağını oynayalım. Aynen 6 ejder sunağı yapalım. Oyun nereye götürür onu da bilmiyorum ama duruma göre bakacağız. Yeni güncelleme de geldi, okumadım daha ya. Keşke onu okusaydım. Ha bak, böyle bir avantajımız da varmış. Böyle ejderha şeyini alalım biz. Hadi bakalım, ilk rakibimiz geldi. Rakip de güçlü gibi. Bir tane ikinci seviyesi var. Bizi yener bu. Seviyesinden dolayı. Evet, Zilong yüzünden yenildik. Yapacak bir şey yok. Hello, sen geldiysen aleykümselam dedim ama gittin. Güzel. Bizim de Zilong'umuz. Çevirmeyeceğim. Paramız çoğalsın. Daha hasar almadık zaten. Güzel, bunu alırız.
Aldık ama sanki zorlandık gibi. Zilong'un skill'i kaçtı orada bak. Oğlum yenileceğiz ha. Vallahi bizi yenecek de alacağız. Akai ikinci seviye Van Van. Güzel. Buraya bir de Van Van atalım abi. Mia'yı satsam mı ki? Mia'yı satayım ya. Şimdi Van Van'ı oynayacağım. 3 tane de muhafız yani Guardian yapacağım. 140 fiziksel savunma verecek bize bir de oradan. Çok iyi olacak. Bol bol klonlama alıp full Van Van'ı yükselteceğim. Sıra bize gelmedi. Başlangıçta rastgele 2 ekipman verir diyor. Avantajım olabilir. Şimdi onu şu anlık Zilong'a mı kullansak? Bence de şu anlık Zilong'a kullanalım. Ejderha sonu alabileceğimiz ne kahraman kaldı? Luo'yu almayacağım zaten. Link var. Yunzao var. Hatta ne Yuzong. Buraya yenileceğiz herhalde. İkinci seviyeleri çok çünkü. Evet, ilk hasarımızı aldık. Güzel. Guardian yapacağım. Bir elf geldi. Tamam. Önce alalım buraya. Hayır ya.
Şimdilik böyle kullanacağız. Adamın 5'i de 3. seviye. 2. seviye. Ama o şeyden elementariste var 2 tane. Ondan dolayı. Ya elementaristleri tavsiye etmiyorum gençler. Bak 2 tane elementarist olmasına rağmen yeniliyor yani. Gördün mü bak. 5 tane 2 seviyesi var. Elementaristler hasar vurmuyor gençler. O yüzden almayın. Elementaristlerin özelliği sadece bir level adamı 2 level yapmak. 2 level adamı 3. seviye yapmak. Ha diyeceksin 2 level adamı 3. seviye yapmak yapıyor. İyi değil mi? Yapıyor ama kendileri hasar vurmuyor. Sen 4 tane elementarist alacaksın. Onlar ne olacak? Onlar bir altına yaramayacak senin. Güzel. Şunları seviye yapabiliriz. Aleykümselam, hoş geldin. Şimdi buradan öyle bir karakter almam lazım ki ya. Bana etki edebilecek bir şey almam lazım. 50 fiziksel saldırı demiş. O iyi. Seni almayacağım. Bir Alucard çekeceğim. Daha burayı durduracağım. Bir savaşçı daha ne alabilirim? Aleti alacağım ya. 3 savaşçı yapacağım. 3 savaşçı da ne özelliği veriyor bize? Tüm hasar verildiğinde tüm kahramanlar %25 HP yenilendi. Bence bayağı iyi. Neden Alucard'ı aldım? Çünkü gençler şu itemle yani Haas'ın pençeleriyle Alucard'ı aldığınız zaman Alucard'ın 3. seviye olduğunu düşün. Bir de Haas'ın pençeleri var diyelim. Alucard ölmüyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın ölmüyor. Adam bildiğin ölümsüz oluyor. Şimdi bunu buraya al. Tamam mı? Bunu buraya al. Bunu alalım. Buna da bunu alalım. Hasar verebilecek bir item olsun. Aman gelene kadar böyle full 2 seviye oynayalım. Hasar yemeyelim. Güzel. Bir tane 3. seviyesi var sadece.
Kaç canı var bunun? 11K canı varmış. 3. Gençler eğer full cyborg yapmayacaksanız Saber'ı da tavsiye etmem. Yani tek almayın. Çabuk 3. seviye oluyor ama tek hiçbir işe yaramaz. Full cyborg yapacaksınız ki bir etkisi olsun. Buralarda biraz değiştirmem gerekiyor. Güzel. Zilong'la Akai'miz bayağı oldu. Çok iyi. Bir Akai daha alırsam eğer Akai 3. Burası açılacak o zaman. Bak Alucard'ı görüyor musun bak? Canı gitmiyor bak. Şimdi şu manası bir yenilensin. Tam ölecekken bak. Gördün mü bak canım yarım. Alucard bence bu Magic Chess'in en güçlü oyuncusu bence. Hele bir de 3. seviye olursa hayatta tutamazsın. Yani 3 savaşçı yapacaksanız kesinlikle Alucard alın. Bir Argus alabilirsiniz. Birey alabilirsiniz. Bu üçü kesinlikle durdurulamaz. Şimdi biz burada ne alabiliriz? Yüksek yıldız seviyelerine karşı koyar. Neyse biz şunu alalım. Zaten kapasiteyi almışlar. Biz ejderhalarımıza yön verelim. Şekil değiştiren ve ejderha sunağı demiş. Şekil değiştirenlerde Selena var. Özelliği neymiş? %40 HP'yi geri yükler ve şekil değiştirme hasarı %40 arttırır. Çok değişik bir özellik. İki kişi elenmiş zaten. Büyük ihtimal AFK'ydi ya da çok hasar aldılar. Şu an ikinciyiz. Bir tane adam var önümüzde. Biz 6 level'ız. O 8 level. Büyük ihtimal level'dan kazanıyor da. Ha, bu oyunu yeneceğimizi düşünüyorum ya. Şimdi klonlamalar çıkacak çünkü. Akai olsun, Zilong olsun. 3. seviye yapacağım. Artı 6 ejderha açacağım. Çok rahat alacağımızı düşünüyorum. Buradan bir çevirelim.
Güzel. Bu turdan sonra canavar gelecek. Orada bir... Bu ne lan? Burada kırmızı bir şey var. Bu ne oluyor? Bu ne oluyor? Bilen var mı? Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. O Alucard'da oldu şimdi bak. Altında kırmızı bir şey oluyor. Burayı yenileyeceğim büyük ihtimal. Çok fazla hasar yiyoruz çünkü. Şimdi oyun bana diyor ki sen diyor hasar yemeye başladın diyor şu anda. Artık diyor level alman lazım diyor. Hani bunları mesela değerlendirmeniz lazım. Oyunun size ne demesi gerektiğini iyi bilmeniz lazım gençler. Burada biz level'ımızı bastık. Yani gerek de yoktu aslında şu anda ama bunu da alıyoruz buraya. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bunu da change'e alalım. Şöyle bir şey yapalım ya. En arkaya koymuyorum. Niye koymuyorum? Çünkü bazı oyunlarda Franco denk geliyor. En arkadaki adamı çekiyor bildiğiniz gibi. Evet, kopyalamamız geldi. Çok iyi. Bakalım senden ne çıkacak. Güzel, kritik. Onu da Alucard'ımıza verelim. Şimdi. Neyse, hiç para harcamayacağım. Level aldıracağım sadece. Çünkü adamlar ilk iki sıradaki 8 level, biz 7'yiz. Ve artı adamlarda şey de var. Bak 9 karakter. 9 level olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, bu 8 karakter. Ama bunda elementaristler var. Bunu yeneriz. Önemli olan şu. Full savaşçı gidiyor. 6'yı tamamlıyor. Level alıp 6 şey yapmamız lazım. 6 ejderha yapmamız lazım. Şu alttaki sarı çizgiler daha fazla güç falan veriyor. Ekstra özellikler veriyor yani. Herhangi biri öldüğünde. Güzel. Şimdi Zilong'umuzu 3. seviye yaptık. Buraya da Yunza'mızı alalım. Yuzong muydu? Yuzong'umuzu alalım. Bir de ne kaldı? Link mi kaldı sadece? Aynen, Link kaldı. Onun için de level aldırmamız lazım. Sonra buraya bir tane de Freya ya da Kalet ya da Thamuz bir şey alacağım. Savaşçı olmaz.
Aslında klonlama varmış. Ben niye 3. seviye? Neyse klonlama kalsın, onu One One için kullanalım. Abi. Fena geldi adam. Bak görüyor musun? Alucard'ın avantajına bak. Vuruyorlar vuruyorlar. Alucard vurunca canı doluyor. Yapma be. Buna vursaydı öldürmüştü. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi burada karakter çevireceğim. Çünkü buradan yer açılacak. Tam tahmin ettiğim gibi. Savaşçı alsak 8 tane de Guardian alalım. Güzel. One One iyi. Ha, Link. Tamam. Bir el sonra 6 ejderimizi koymuş olacağız. Bu eli atlatalım. Gerisi bende. Daha demin kapıştığım adam bu sefer bakalım alabilir miyiz? Yok. Zor. Çok zor. Ultisi gelse belki onu alır da. Hatta ikisini de alır ultisi gelse. Ama şimdi alırım. Çünkü 6 level olacak. Buradan kapasiteyi biz bir alalım abi hemen. Şimdi bebeğim. Seni buraya alalım. Şöyle 6'yı açalım abi. Tamam, buraya Yuzong ya da Link gelirse onu yükselteceğiz. Şimdi bana ne lazım? Sağlam bir savaşçı lazım. Freya olabilir. Şöyle bir şey yapalım. Bunu ben Freya'ya kullanayım. Neredesin sen? Şunu alayım. Freya atayım öne. Savaşçı özelliğini de almış olurum. İki karakter daha koyma hakkım var. Onları da Guardian yaparsam savunmanın da dibine vurup daha da beni kimse tutamaz abi. Bak birinci adam, iki oyundur beni yenen adam bir daha geldi. Bak şimdi nasıl art giriyorum adama, gördün mü? Şu an yenemeyeceğim adam yok. Bir de iki tane Guardian alırsam var ya.
Şimdi yükseltmeyeceğim bilerek. Çünkü bu elden sonra şeye geçecek. Canavara geçecek. Hem de level aldırmış olur. Yani şu anda bir risk yok. Yenilsem bile. 40 canım var. 20 cana geldiğinizde risklidir arkadaşlar. 20 cana geldiğinizde yapabildiğiniz şeylerin en iyisini yapmaya çalışın. Vale ve Eudora 3. seviye. Eudora sıkıntı aslında. Tek atıyor yakaladığı zaman. Bak gördün mü Alucard? Tam ölüyordu. Can çalmayı bir attı, canı fullendi. Bak gördün mü bak yine. Alucard tam ölüyordu. Can çalmayı bir attı, canı fullendi. Ah be, bu sefer öldü. Yetişemedi bu sefer. Da full yapmış ve elementarist yapmış. Aslında bunun taktiği de iyi. Yine parayı harcamayacağım. Bir el sonra full çeviriye oynayacağım. İnşallah bir tane klonlama verir de Link ya da Yuzong'u bir ikinci seviye yaparız. Burada bunu alıyorum zaten. Bu beni biraz zorladı. Bununla da daha oynamadık. Yani oynadıysak da hatırlamıyorum nasıl vurduğunu. Ne veriyor? 60 büyü savunması veriyor. Çok iyi. Yok bu değil. Alucard hayvan gibi yaptım. Helalsin be Vaman be. Çok iyi oynadı.
Çok iyi. Çok iyi. Ki bir tane daha Van Van lazım bize. Bunları satacağım. Hatta seni de satacağım. Tamam, link iyi. Bir tane Van Van çıkmaz mı? Kartları da satayım ya. Yapacak bir şey yok. Oyun zora girdi. Abi be, bir tane Van Van be. Bir tane Van Van olsa oyunun seyri değişecek. Yani yenilebilme durumum var burada. Ama Alucard müthiş ya abi. Baksana. Aldık aldık, çok iyi. Aynen aldık. Buraya bak, ölmüyor lan. Bir tane Van Van bulmam lazım abi. Bir tane alsak aslında olur. Ne veriyor? Büyü savunması. Şu an alsam da. Abi benim şunu eleyip ne var? Büyü var. Aynen. Ben önce bir tane Van Van bulmam lazım. Van Van bulunca da bir tane Cloud almam lazım. Sonra bu kalacağı için sadece beni kimse yenemez sonra. Şu Cecilion çok iyi şey yapmış ama ha. Dondurucu vermiş. Ölmeye yakınken bile vurabiliyor. Yani donduğu halde bile vurup can alabiliyor. Çok iyi. Şu an birinciyiz. Bir tane Van Van bulsam oyunun seyri değişecek. Direkt elenecekler de. Van Van bulamadım maalesef. Kapasite alamıyorum. Zaten olduğu için. Hepsini falan filan geç. Ne alayım burada? Link mi alayım? Mecbur link alacağız. Diğerlerinin hiçbiri bir işime yaramaz. Bu belki olabilirdi change için. O da change zaten hasarı vuruyor arkadan. Gerek yok. Güzel. Bu tam istediğim gibi oldu. Buraya bir tane cloud bulmamız lazım. Bulabilir miyiz? Bulamadık. Tamam, bunu alalım. Yok, bu değil lan. Bu Batı çölüymüş.
Tamam, Natalya var. Natalya alalım. Aynen, Natalya alalım. Büyü savunmamız da olsun. Bu el elenmezsek eğer daha da elenmeyiz. Haydi Van Van. Göster oğlum kendini. Van Van yaktı ortalığı vallahi bak. Ultisini attığını indiriyor. Çok iyi be. Bunu eledik. Sen yenildin mi? Yok, yendi. Tamam, buradan Natalya'yı da alıyoruz abi. Büyü savunmasını da aldık mı? Çok iyi oldu bu. Burada change alacağım. Natalya koyacağım. Büyü savunması da koyduk. Çok iyi. Şunu şöyle alayım ben. Bu vuramıyor sanki burada. Şöyle yapayım. Bunu aksam. Burada iyi. Link'i de en arkaya alalım. Link sonradan geliyor zaten. 60 büyü savunmamız da var. Artık alırız herhalde. Ya, tahta dizilimi çok önemli aslında. Bak bu Van Van'ı bilerek arkasına koymadım ki Alucard yerken o da hasar yemesin diye. Bak Alucard tam ölecekken bak bir vuracak. Gördün mü? Canı full. Yendik oyunu. Güzel bir oyundu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.